Evet, merhaba sevgili Koç burçları. Evet, bu ay sizinle birlikte başlayacağım. Çünkü bu ayın en çok hareketli geçecek burçlarının başında gelen burçlardan birisi de sizsiniz. Özellikle ay sonuna doğru gerçekten hızlanıyor. Güzel bir ay. Yani nihayet Şubat ayını geride bıraktık. Ocak ve Şubat bu yılın en zorlu aylarıydı. Şimdi gelin hep birlikte Mart ayında sizlerin nelerin beklediğini tek tek inceleyelim. Hemen baştan size güzel haberi vereyim. Mart ayı Ocak ve Şubat aylarına oranla çok daha güzel bir ay olacak. Umarım hepiniz de bunu hissedersiniz. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer bu videoyu izlerken kanalıma üye değilseniz ama bu videolar ilginizi çekiyorsa lütfen kanalıma üye olmayı unutmayın. Böylece ben de belli bir takip sayısına ulaşmak istiyorum. 1000 sayısına ulaşmak istediğim için hani bunu sizden rica ediyorum. Ben de böyle emeklerimin boşa gitmediğini görmüş olurum. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yine bu videoyu sosyal medya hesaplarınızdan da paylaşırsanız arkadaşlarınız da bu videoları izleme şansına sahip olur. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Evet, şimdi gelelim bu ay Mart ayında Koç burçlarını neler bekliyor? Şimdi bu ayın hareketli geçeceğini söylemiştim. Hareketli olmasının en önemli sebeplerinden birisi de bütün gezegenler düz harekete geçiyor Mart ayında. Her şey hızlı bir şekilde, yani böyle bizi engelleyecek, geriye çekecek, yavaşlatacak bir durum yok. Geri hareketler yok. Yılın bu dönemi gerçekten kafamızdaki planları uygulamaya geçmek için harika, teşebbüslerde bulunmak için güzel bir ay. Bakalım gezegenler nerelerde hareket ediyor. Şimdi ay sizin için biraz yavaş başlıyor. Çünkü Güneş ve Venüs sizden bir önceki burç olan Kova burcunda ilerliyor. Daha sonra onlara Balık burcuna Balık burcunda ilerliyor Güneş ve Venüs ve daha sonra bunlara Merkür de katılacak. Bu sizin böyle daha çok iç dünyanızı anlatan bir alan. Demek ki ayın 20'sine kadar biraz daha geri planda, biraz daha düşünmek, planlamak ama yani planlar yapmak, gelecekle ilgili böyle bazı yapmak istediğim şeylerin işte hayallerini kurmak için daha uygun. Harekete geçmek içinse 20'sinden sonrası sizin açınızdan daha uygun olarak görünüyor. Çünkü 20'sinden itibaren Güneş, daha sonra 22'sinde Venüs Koç burcuna, yani sizin burcunuza geçecek. Demek ki bu noktadan sonra bir hızlanma gerçekleşiyor. Merkür ayın 5'inde Kova burcunda Jüpiter'le kavuşuyor. Kova burcu sizin 11. eviniz. Demek ki 5 Mart civarında uzun vadeli çok istediğiniz bir projeyle ilgili birileriyle iletişime geçmek, telefonla aramak, Görüşmek, toplantı yapmak, fikirlerinizi anlatmak, böyle çok istediğiniz o hedefinizi gerçekleştirmek için iş yerinizde insanlarla, işinize sizin yatırım yapacak kişilerle planlarınızı paylaşmak için her türlü, yani işten gelecek gelirlerinizi arttırmak için de yine her türlü sunum yapmak, ikna etmek insanları mümkün olacak. Yine bu ev arkadaşlık evimizde olduğu için yine 5 Mart civarında arkadaşlarla bir araya gelmek, onlarla belki bir işe girişmek, birlikte bir şeyler yapmak, daha böyle sosyal olmak için 5 Mart civarı gerçekten güzel, bu enerjiyi değerlendirebilirsiniz. Ayın 14'ünde Venüs Balık burcundaki Neptün'le kavuşum yapıyor. Ayın 11'inde de Güneş Neptün'le kavuşum yapıyor. Yine bu dönemde ayın 13'ünde Balık burcunda bir yeni ayımız var. Balık burcu dediğim gibi sizin 12. eviniz. Bu yeni ay hem Venüs'le hem de Neptün'le birleşen bir yeni ay ayın 13'ü civarında. Yani 13'ünü başlayan 2 haftalık dönemi kapsıyor. Hatta bu 6 aylık dönem içinde düşünülebilecek bir başlangıcı simgeliyor. Sizin için bu başlangıç daha böyle manevi konularda olabilir. Eğer hastanede insanlara yardım eden, insan iyileştiren bir alanda sağlıkla ilgili mesela çalışıyorsanız sizin için çok güzel bir işinizle ilgili bir başlangıç olabileceği gibi yine manevi anlamda bir işte ibadet etmeye başlamak, bir manevi meditasyona başlamak, herhangi bir manevi yönden sizi mutlu eden, huzur veren herhangi bir aktiviteye başlamak için çok güzel. Çünkü Neptün de orada, Venüs de orada. Yine çok vicdanınızın da çok ulvi duygular hissedeceğiniz bir dönem. Yani insanlara yardım etmek için de yine çok güzel. 13'ü civarında belki de çevrenizde sizden daha şanssız koşullara sahip olan insanlara bir yardım elinizi uzatmak için, onların bir derdine, bir ihtiyacına yardım etmek isteyeceksiniz. Sizden zayıf olan insanları, kötü durumda olan insanlara el uzatmak isteyeceksiniz. Manevi yönünüzün çok kuvvetli olabileceği bir dönem. Acıma duygunuzun çok yüksek olabileceği bir dönem. Yine böyle sokak hayvanlarına yardım etmek gibi konular olabilir. Bu şekilde herhangi bir yardım kuruluşunda çalışmak olabilir. Yani böyle bir insanlara, eşinize, dostunuza, komşularınızdan belki birilerine bir yardım eli uzatmak için gerçekten çok güzel bir manevi duygularınızın çok yüksek olduğu bir dönem diye düşünüyorum ben. Yine 10. evde Plüto'dan da güzel bir açı alıyor. Demek ki hiç sizin haberiniz olmadan İş yerinde çok güçlü bir konumda bir insandan da yine işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili güzel bir destek alabilirsiniz. Hani siz belki farkında bile olmadan bu insan sizin hakkınızda olumlu şeyler konuşarak hani sizi belli bir yerden arkadan kendini çok da göstermeden destekliyor. Bu bir kadın olma ihtimali de bu kişinin gerçekten yüksek. Böyle bir destek almanız da söz konusu olabilir. Hani dediğim gibi belki siz hiç farkında bile değilken birilerinden destek görebilirsiniz. Sizin hiç görmediğiniz yerlerde size arkadan çaktırmadan destek veren iş yerinden birileri olabilir. Yine bununla ilgili de bir durum söz konusu olabilir. Bu ayın ilk yarısını kapsıyor. Artık ayın 20'sinden sonra gezegenler yavaş yavaş sizin burcunuza geçmeye başlıyor. Dediğim gibi Venüs sizin burcunuza geçiyor. Güneş sizin burcunuza geçiyor. Ayın 27'sinde Güneş Venüs'te bir kavuşum yapıyor. Ve sizin burcunuzda yapıyor bu kavuşumu. 6-7 derece civarında gerçekleşiyor. Yani bu dönemlerde 27'si civarında doğum günü olan koç burçları için çok güzel bir yıla başladığımızı, bekar olanların kesinlikle bu bir dahaki doğum günü dönemine kadar birileriyle tanışıp ciddi bir ilişkiye başlama şansının olabileceğini söylemem lazım. Bu 27'sini çok güzel değerlendirin. Eğer kendinizde herhangi bir estetik operasyon gibi bir radikal bir güzel, kendinizi daha güzelleştirmek için bir girişimde bulunacaksınız. Mesela saçınızı daha önce hiç boyatmanız bir renge boyatacaksınız. Bir değişik bir saç kesimi yapacaksınız. İşte botoks çalışmaları, işte kırışıklıklarla ilgili herhangi bir tedavi, bir rejim yapmaya başlamak. Bütün bunlar için yani herhangi bir güzellikle ilgili cerrahi bir müdahale için çok uygun. 27'sini kullanabilirsiniz. Olumlu sonuçlar alacaksınızdır. Kendinize daha sonra güveninizi de çok arttıracak bu yaptığınız şey, eğer böyle bir planınız varsa. Yine herhangi birine duygularınızı açmak için çok güzel, çok çekici olacağınız, duygusal anlamda gerçekten bekar olanlar için çok güzel bir gün. Bugünü değerlendirmenizde fayda var. Venüs Güneş'in kalbinde olacak. Bu sefer sizin burcunuzda gerçekleşiyor bu sene. Gerçekten çok güzel bu anlamda duygusal konularla ilgili, aşk konularıyla ilgili. Bunun dışında yine sevgili Koç burçları için Mars da İkizler Burcu'nda, yani bu da sizi çok destekliyor. Sizin 3. evinizde ve 11. evinizdeki Satürn'le de güzel bir açı yapıyor. Demek ki çok istediğiniz bazı o uzun vadeli planlarınızı gerçekleştirmek için çok çalışacağınız, uğraşacağınız görünüyor. Bu çalışma alanı da daha çok bu yaptığınız projenin, işin tanıtımını yapmak, reklamını yapmak. Yine bu eğitim alanında bir iş olabilir. Belki hani insanlara bir şeyler öğretmekle ilgili bir işse bununla ilgili çok mesai harcayacağınız, çok yoğun olacağınız bir ay bu Mars'tan dolayı. Ama bu yoğunluğunuzun karşılığında alacaksınız. Gerçekten uzun vadeli hedeflerinizi büyük bir disiplinle ve büyük bir enerjiyle, hem disiplin hem enerji birbirine uyumlu çalıştığı için çok güzel sonuçlar alacağınız işler görünüyor ve hepsi sizin çabanızla olacak bu sonuçlar. Hani sizin çaba göstererek bu sonuçları elde edeceğiniz de görünüyor. Hani bu anlamda sizi Mars da çok güzel destekliyor. Mars zaten sizin yönetici gezegeniniz. O nereye gidiyorsa sizin dikkatiniz oraya geçiyor. Demek ki bu ay iletişim, sosyal medya, eğitim vermek, eğitim almak, öğrencilik yapmak veya herhangi bir yeteneğinizi, ileride para kazanacağınız bir yeteneğinizi geliştirmek için bir kursa gitmek. Bu tür şeyler için çok uygun. Gerçekten oraya evet biraz yorulacaksınız ama karşılığında bütün bu söylediğim alanlarla ilgili karşılığını alabileceğiniz görünüyor. Yine bu bölüm hayatımızda yani bir araç da alabileceğiniz görünüyor. Bir araba, bir motosiklet, herhangi bir araç içinde, yani böyle bir araç almak için de, bir hayalinizdeki arabayı almak için de bir uğraş içine girebilirsiniz Mart ayında. Araba kazalarına biraz dikkat edelim, dikkatli kullanalım, hız yapmayalım. Hani bu anlamda orada bir nokta koymak istiyorum. Yine kardeşlerimizle de ilişkilerimiz canlanıyor. Belki onların hayatında bir çok yoruldukları, emek harcadıkları bir çabaya girecekler. Siz de onlara belki de destek olacaksınız. Kardeşinizi, yani kardeşleriniz, kuzenleriniz, komşularınızla da iletişimlerinizin arttığı, canlandığı, enerjinin oraya doğru yönlendiğini görebilirsiniz. Bu anlamda da bazı gelişmeler var. Evet, ayı 28'indeki sizin karşıt burcunuzdaki bir dolunayla kapatıyoruz. Demek ki bu ay gerçekten her şey var sizler için. Ay sonunda da ilişkilerinizle ilgili bir tamamlanma var. Yani bu bir nişanlanma, evlenme, sözlenme, hani bu tür bir durum olabilir. Bir evlilik teklifi almak olabilir. Bunlarla ilgili bir tamamlanma var. Yani bu ilk başlamak değil de bu şeyi bir şeyi tamamına erdirmek ilişkilerle ilgili. Yine eşiniz varsa, evliyseniz onun hayatında bir tamamlanma söz konusu olabilir. Bir projesini, bir işini bitirebilir. Bir işten başka bir işe geçebilir. Onun hayatında bir konunun tamamlanması var ve bunun kutlamasını yapacaksınız. Bu dolunay gerçekten gökyüzünde altın üçgen dediğimiz çok güzel bir açı kalıbıyla gerçekleşiyor. Hani sizin 7. eviniz, 3. eviniz ve 1. evinizde bütün bu çok olumlu gezegenlerin destek vermesi var. Yani kesinlikle gerçekten ay sonunda ikili ilişkilerle ilgili, eşinizle ilgili veya bekarsanız evlilikle ilgili bir adım atma söz konusu olabilir. Yine iş ortaklıkları ile ilgili güzel bir gelişme, tamamlanma, bir iş ortaklığını imzalama, başlama, bitirme gibi bir durum da olabilir ama bu her halükarda size çok kar getirecek bir şey olacak. Yine böyle Hayatınızda size iş konusunda yardımcı olacak bir iş partneri, yani bu bir avukatınız olabilir, işte muhasebeyle ilgili size danışmanlık veren bir kişi olabilir, danışmanlık aldığınız bir kişi olabilir. Bu kişiyle ilgili de güzel böyle aradığınız kişiyi bulabileceğiniz ay sonunda eğer böyle bir şeyiniz varsa arayışınız, onu da o aradığınız sizin birebir sizinle birlikte çalışıp destek olacak kişiyi de karşılaşmanız da söz konusu olabilir. Gerçekten ay sonuna ilişkiler tamamen odağımıza yükleniyor. Hani ayın 20'sine itibaren biraz kendimize, kendi projelerimize döneceğiz ama ay sonunda gerçekten aşk, havada aşk kokusu var diyeyim yani. Bu aşkla, evlilikle ilgili özellikle bir ilişkiyi daha ciddi bir beraberliğe dönüştürmekle ilgili çok güzel açılar var. Yine eşi olan koç burçları için de onların hayatında çok güzel gelişmelerin olacağını şimdiden müjdeleyeyim size. Evet sevgili koç burçları, dediğim gibi güzel bir ay, gördüğünüz gibi biraz yavaş başlıyor ama sizler için sonrasında çok da hızlanarak ayı güzel bir şekilde kapatıyorsunuz. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Lütfen videonun altına gelip daha sonra bu söylediklerimden gerçekleşenler olursa aşağı yazmayı unutmayın. Hep birlikte öğrenelim biz de. Benim söylediğim yorumlarda doğruluk payı çıkıyor mu çıkmıyor mu görelim. Videomu eğer üye değilseniz lütfen üye olmayı unutmayın. Aşağıya yorumlara dediğim gibi sorularınız varsa yazın, cevaplıyorum bütün yazılan yorumları. Yine videomu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Kanalıma üye olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarınızdan paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.